Duyduk duymadık demeyin.
Meteor yağmuru başlamak üzere. Hadi şu görevi bitirelim.
Ne yapayım?
Hazır mısınız? Herkes alacaklarını hatırlıyor mu?
Seni hiç alakadar etmez.
Şakir yardım et.
Ne yapayım?
Remzi ne oluyor burada? Ha? Saksı kırılmış.
Ne yapayım?
Aa, ne oldu?
Şakir.
Anana sor.
Oksijen seviyem kritik. Necati abi sende durum.
Seni hiç alakadar etmez.
Bu akşam evimde doğum günü partim var arkadaşlar.
Ne yapayım?
Ya duyduk deyin ya da duymadık deyin. İkisi de aynı anda olur mu hiç?
Ne yapayım?
Fıstıklar ve bademler bende.
Ne yapayım?